Herkese merhabalar, iyi akşamlar sevgili dostlarım, güzel takipçilerim. Güzel ve hayırlı bir akşam diliyorum her birinize. Evet, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar karşılıklı eril dişil konuşturma yapacağız. Kırmızı kartlarım dişilleri, siyah kartlarım da erillerimizi temsil edecek. Karşılıklı olarak bir konuşturma yapalım istiyorum. Bakalım erillerin zihninde, gündeminde, kalbinde neler var? Dişillerimizin kalbinde, zihninde ve gündeminde neler var? Bunlara bir bakalım istiyorum. Evet arkadaşlar, beni takip eden, videolarımı beğenen, yorum yapan, kaydeden ve sevdikleriyle paylaşan tüm dostlarıma şifa olsun. Evet, eriller için kartlarımızı tarıyorum arkadaşlar. Bakalım erillerin duyguları, düşünceleri nedir? Gündemlerinde ne var? Bir öğrenelim. Karşılıklı olarak bir konuşturma yapalım. Evet arkadaşlar, erillerimizin kart seçimini yapıyorum. Arkadaşlar bunun kolektif bir açılım olduğunu lütfen unutmayalım. Kolektif açılımlar herkese uymak zorunda değil. Ee, biliyorsunuz ki kolektif açılım demek şu an mevcut enerjilerde ne varsa kartlara onun yansıması demek. Hangi enerjiler çoğunluktaysa bunun kartlara yansımasını göreceğiz ve okuyacağız hep beraber, hem eriller için hem dişiller için. Bu yüzden arkadaşlar kartlarıma odaklanın ve bana güzel enerjilerinizi gönderin. Size uyan kısımları alın, kendi hikayenize göre uyarlayın. Uymayan kısımları da sevgiyle kaynağına geri gönderin. Evet, kolektif açılımdır. Eriller için kartlarımızı seçtik. Şimdi dişillerimiz için seçiyorum. Evet. Şöyle biraz diğer kartlarımı ileri alırsam, evet. Bakalım dişillerin düşüncelerinde, gündemlerinde ve kalplerinde, duygularında neler var? Karşılıklı bir konuşsunlar bakalım. Arkadaşlarım, canlarım, benden bireysel danışmanlık almak isterseniz D M yoluyla iletişime geçebilirsiniz. Her konuda danışmanlık alabilirsiniz. Evet dostlarım, kart seçimimizi tamamladık. En yüksek hayrınıza olsun. Beni takip eden, enerji alanını bana açan, videolarımı beğenen ve e, emeğe saygı duyan tüm dostlarımın en yüksek hayrına olmasına niyet ediyorum. Kaynaktan en doğru bilgileri almaya ve sizlere aktarmaya da gönlümü koyuyorum arkadaşlar diyelim. Evet, kartlarımızı açıyorum. Evet bakalım eriller eriller. Neler düşünüyorlar, neler hissediyorlar ve dişillerimiz bir bakalım.
Maşallah <laughs> arkadaşlarım, dişiller gerçekten bu süreçte baya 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 güçlenmişler diyebilirim. Evet, kartlarımızın tamamını açtık. Şöyle bir bakacak olursak arkadaşlar, erillerimizin düşüncelerinde sabır çalıştırdıkları da bağımlı oldukları konularla ilgili olarak yeni bir başlangıç yapmak istedikleri, bağımlı olmak bağımlı oldukları konuyu geride bırakmak istediklerini, artık bu her neyse paraya karşı bir bağımlılık varsa, kötü alışkanlıkları varsa, cinsellikle ilgili bir bağımlılıkları varsa ya da çok şıp sevdilerse aslında kendi hallerinden memnun değiller. Bu konulara karşı bağımlılık çalıştırdığının farkındalar. Ee, ve bununla ilgili de bir dönüşüm arkadaşlar. Dönüşüm istiyorlar, yeniden bir doğuş istiyorlar. Şu an hallerinden memnun olmadığı için bunu dönüştürebilecek bir enerjiyi nasıl bulabilirler ya da buna sahip olabilirler? Bunun düşüncesinde olan eril var karşımızda. Evet, düşünceleri böyleyken erillerimizin, dişillerimizde ise dişiller diyor ki ben sabırlıyım, içimde her şeyi sır gibi saklarım, duamı ederim, meditasyonumu yaparım, kalbimi rahatlatırım, ferahlatırım, ilahi adalet var biliyorum, bunu beklerim, ben hiçbir şey yapmam, kendimi yormam diyor. Biliyorum ki bu benim için e, yepyeni bir deneyim olacak. Biliyorum ki bu düzen böyle gitmeyecek, yıkılacak. E, gönlümden geçirdiğim, kalbimden geçirdiğim, zihnimden geçirdiğim her şey benim olacak. Sabırlıyım, gayet inatçıyım, vazgeçmiş değilim hiçbir şeyden ve güzel günlerin bana geleceğini biliyorum. Buna karşı inancım tam diyor. Erillerimizin gündemine geldiğimizde ise arkadaşlar şu anki yaşantılarından gerçekten hiç mutlu değiller, memnun değiller. Gündemlerinde dişillere karşı bir ufak teklif, jest ile gitmeyi düşünüyorlar. Ama aynı zamanda şu an buraya yansıyan enerjilerde şöyle bir durum da var arkadaşlar. Eğer bu ex partneriniz ise e, üçüncü kişilerle flörtöz davranışlar içerisinde olabilir. E, görüşüyordur birileriyle, muhabbet ediyordur, çay kahve içiyordur, yemeğe gidiyordur. Yani bir üçüncü kişi enerjisi olabilir ex partnerinizin hayatında. Ama eğer mevcut bir ilişkiden bahsediyorsak da gündemlerinde üzgün olduklarını, kalplerinin kırık olduğunu, bu sizinle olan ilişkisinde e, nelerin neden olduğunu, sizi ne kadar üzdüğünün farkında. Kendisi de çok üzgün ve son derece depresyon içerisinde diyebilirim. Gündeminde de bu var. Sizinle ilişkisini şifalandırmak istiyor. Gidişattan son derece mutsuz ve bunun içinde ufak bir eyleme geçiş var aklında, eyleminde, gündeminde, planında arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ex partnerse de e, yine sizinle ilgili olan ilişkisinden dolayı çok üzülüyor da olabilir. Hala sizi düşünüyor, barışmak için adım atmak istiyor da olabilir. Ama bu arada da başkalarıyla da flörtöz davranışlarda bulunuyor olabilir arkadaşlar. Dikkat etmek lazım.
Dişillerimizin gündemine geldiğimiz zaman dişillerimizin maşallahı var. Artık ne istediklerinden emin, hayatlarına emin ve sağlam adımlarla ilerleyen, kendisini hiç olmadığı kadar bolluk ve verimli bir dönemde hisseden, bolluk bereket içerisinde her şeyi elde etmiş, her şeye kavuşmuş, her şeye kavuşabilecek güçte ve zihinde muradına ermiş ve ne istediğini bilen bir dişil var gündeminde arkadaşlar. Artık şöyle söyleyeyim, bu erillerin bu dişilleri kandırması mümkün değil. Çünkü artık dişiller kendilerinden son derece emin. Ne istediklerini biliyorlar, netler. Gündemlerinde de net kararlar var, net davranışlar var ve sağlam adımlarla bildikleri yolda doğru bir şekilde ilerlemek var. Kimse onları yolundan döndüremez görünüyor. Kalp halimize geldiğimizde ise arkadaşlar, evet, erillerin kalbinde ne var dediğimizde yine bu kart çok geliyor. Sıkı sıkıya tutunduğu düşünceler var arkadaşlar kalbinde. Bu size karşı bir sevgi, bir ihtiras, bir arzulama veya sizi uzaktan takip etme gibi sıkı sıkı tutunduğu düşünceleri var. Aynı zamanda da inadı ve egosu da var. Bunları değiştirmezse bir adım yol alamayacağının farkında. Ama kalben bunları değiştirmeye çok istediğini de söyleyebilirim. Çünkü bakın, bir değnek şövalyesi geldi. Değnek şövalyesi kalben arkadaşlar bu eril arkadaşlarımızın ufak ufak da olsa, yavaş yavaş da olsa size doğru adım atacağını gösteriyor. Çünkü kalbinde size karşı gerçekten büyük bir sevgi var. Son derece mutsuz, son derece üzgün, her ne kadar başka insanlarla flörtöz davranışlarda ve flört içerisinde olsa da sizin yeriniz onda çok başka. Sizi tamamen kalbinin sahibi sizsiniz. Bu şekilde söylüyor ve diyor ki evet, ben e, bağımlılık çalıştırıyorum bazı konularda, inatçılık yapıyorum, ego çalıştırıyorum, sabır çalıştırıyorum, bir şeylerin dönüşmesini istiyorum. Bunu eylemlerime çok yansıtamıyorum. Çünkü tavırlarım başka, düşüncelerim başka olabiliyor. Aslında diyor, eylemsel olarak bir jest yapmak istiyorum. Bu ilişkiyi kurtarabilecek bir adım atmak istiyorum. Sen bakma diyor benim diyor insanlarla konuştuğuma, muhabbet ettiğime, flört ettiğime. Senin yerin bende başka diyor dişiline. Ve kalbimde sen varsın, senin yerinde asla kimse alamaz diyor. Ve evet arkadaşlar, kalbi çok güzel geldi. Sıkı sıkı tutunduğu düşüncelerini artık bir kenara bırakacak. Bu inat olabilir, ego olabilir, kibir olabilir, cezalandırmak, zalimlik, her şey olabilir. Bunları artık bir geride bırakmanın vaktinin geldiğini biliyor. Çünkü kalbi çok acıyor ve biliyor ki başarıya ulaşmak için, sizinle yeniden olabilmek için adım atması gerektiğinin ve e, geleceğe doğru bir adım atması gerektiğinin de farkında. Yoksa ilerleyemeyeceğinin farkında. Evet, e, benim güzel dişillerimin kalbi ise yine birazcık e, kırık. Evet, her ne kadar güçlü de olsak, her ne kadar Auramızda güçlü olsak, kendimizde güçlü olsak, işimizde gücümüzde de olsak, dimdik ayakta da duruyor olsak da, ne istediğimizden son derece emin olsak da kalbinde bir yerlerde bu sevgili dişillerin bir kırıklık var. Hala sabır çalıştırdıkları, sabrettikleri, ilahi adalet bekledikleri, hak ettiklerine kavuşmak istedikleri bir konu mevcut kalplerinde. Evet, artık bunlar bitsin diye dua ediyorlar, meditasyonlar yapıyorlar, spiritüel çalışmalar yapıyorlar ve bunların bitmesini istiyorlar arkadaşlar. Gerçek anlamda e, dişillerimizin kalbi son derece kırık, son derece üzgünler. Evet, bu kalp kırıklığı onların hayatının diğer alanlarına çok güzel yansımış. Onları güçlendirmiş diyebiliriz, onları olgunlaştırmış diyebiliriz. Daha net, daha kararlı adım atıyorlar diyebiliriz. Ama kalpleri tabii ki benim duygusal canım dişillerim. Yine de kalpleri hala acıyor arkadaşlar. Mevcut bir ilişki ise arkadaşlarım şu anda bu aklınızdaki eril. Mevcut ilişkide de e, tam bir dengeye oturtamadığınızın farkındasınız. Sabrettiğiniz çok konu var, tahammül ettiğiniz çok konu var. Alma verme dengesine lütfen dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar alıyorsanız o kadar verin. Gereksiz fedakarlık size hiçbir şey kazandırmaz. Kimse için kendi kul hakkınıza girmeyin. Öncelikle ben merkezli olun. Tabii bu bencillikle karıştırılmasın lütfen. Kendinizi sevin. Ee, sizi üzenlere karşı hayır diyebilmeyi bilin. Affedebilmeyi bilin. Bu sizin iyiliğiniz içindir sevgili dostlarım. Yani sonsuz bir tahammül, sonsuz bir sın, ıı, sabır göstermek zorunda değilsiniz hiçbir şeye karşı. Sizi üzen noktalarda net olun, hayır deyin. Gerekirse o ilişki bitsin, bunu göze alın. Lütfen kaybetmekten korkmayın. Bilin ki böyle bir insanı zaten kaybetmiş olmazsınız. Ee, dişillere verilebilecek tavsiyeler de bunlar. Çok güzel hayalleri var kalbinde sevgili dişillerimin, canlarımın. Umarım bu hayal olmakla kalmaz, gerçeğe de dönüşür sizin için. Dönüşecek gibi de durmaktadır sevgili arkadaşlarım. Şöyle söyleyebilirim. Hayalleriniz çok güzel, sabrının da sonunda selamet olduğunu biliyorsunuz. Hala dua ve tevekkül içerisindesiniz. Hala hiçbir şeyden vazgeçmiş değilsiniz. Ee, evet, zaman zaman gitmeyi düşünseniz de bu devran böyle gitmez, ben bu düzeni yıkarım deseniz de biliyorsunuz ki Allah sabredenden yanadır ve siz bu sabrın sonunda alacağınız ödülü, kavuşacağınız güzel günleri bekliyorsunuz. Ve emin olun bunlar çok yakın arkadaşlar. Çünkü artık sizi yaşadığınız tüm olaylar, hem maddi hem manevi olaylar sizi son derece güçlendirmiş durumda. Artık ne istediğinden bilen, istediğini de elde edebilecek yapıda ve güçte dişillersiniz hepiniz. Evet, erillerimiz de böyle arkadaşlar ve dişillerimiz de böyleyken ben bir de bilinçaltı kartları almak istiyorum. Bakalım. Evet, üçer mesaj alacağım sevgili dostlarım. Bakalım eril dişiline ne söylemek ister bilinçaltında? Dişil eriline ne söylemek ister? Evet. Eriller.
Ve dişiller. İki kart birden geldi. Evet. Bakıyoruz. Erillerimiz ne diyor arkadaşlar dişillere? Yeniden bir araya geleceğimizi şöyle görebiliyor musunuz? Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Seni çok özlüyorum. Hak etmediğin şeyleri yaş- hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Ne kadar farkında değil mi? Ne kadar mutsuz zaten. Bunu da kartlarda da gördük. Evet, sizi çok özlediğinden bahsediyor. Yeniden bir araya gel geleceğinizden son derece emin olduğunu söylüyor. Bunu hissettiğini söylüyor. Ve evet diyor, sana hak etmediğin şeyler yaşattım. Bunun için de çok üzgünüm diyor. Ve dişiller ne diyor? İki şey arasında kaldım diyor. Aile, sevgili, aşk, mantık gibi. Evet, iki şey arasında kaldığınız konu arkadaşlar. Kartlarında bahsettiği gibi evet iki şey arasında kalmışlığınız var. Ama bu vazgeçmekle vazgeçmemek arasında ince bir çizgi. Ve korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyorsunuz. Evet, şu an hayatınızda yeni başlangıçlar yapabileceğiniz insanlar ya da alternatifleriniz varken arkadaşlar şu an kalbiniz kırık olduğu için aşktan kaçıyor olabilirsiniz. Korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyor dişil. Ve son olarak dişil ne diyor? Benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum diyor. Evet, erilin bu gelgitli tavırları, e, onun enerjisini hissediyorsunuz, onun sizi sevdiğini hissediyorsunuz ama adım atmaması, bu gelgitli tavırları arkadaşlar sizin ne yapmanız gerektiğinde gerçekten size karamsarlık ya da karmaşa yaşatabilir. Dişil de diyor ki benden ne yapmamı istiyorsun anlamıyorum diyor. Ve sabırla beklemeye devam ediyor. Şimdi bir de son olarak güzel dostlarım, eriller için bir işaret mesajı, dişiller için de bir işaret mesajı alalım. Bakalım evren size ne diyecek? Evet, erillerim ve bu da dişillerimiz için olsun. Çiçekler ve armağanlar geldi arkadaşlar erillere. Hemen okuyorum. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Çiçeklerle daha çok zaman geçir. Kendine özel bir bahçe oluştur, çiçek kokla. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları kokla. Sana sunulan armağanları nezaketle kucakla ve teşekkür et. Evet sevgili eril, zaten hayatındaki dişil veya kalbindeki dişil senin için bir çiçektir. Ona karşı bu kadar özenli olman yeterli bence. Ama evet, doğanın da müthiş enerjisini unutmamak gerek. Ve dişillerimize ne diyor? Karma. Arkadaşlar bir karmadan bahsediyor. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinde affet. Helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin. Arınmaya niyet et.
Evet arkadaşlar, zaten arınmaya niyet ediyorsunuz, zaten dua ediyorsunuz, zaten meditasyonlarınızı yapıyorsunuz, spiritüel çalışmalar yapıyorsunuz. Karmalarınızdan temizlenmeniz gerektiğini söylüyor arkadaşlar. Belki de bunların hepsi sizin sınavınız, belki de değil mutlaka sınavınız. Hayatımızda başımıza gelen hiçbir şey arkadaşlar tesadüf değildir. Mutlaka her olay, insan, durum, kişi, hayatımıza gelmiş geçmiş her şey bize bir şeyler öğretmek için var. Dersinizi aldığınızdan emin olun. Karmalarınızdan kurtulmak için arınmaya niyet edin sevgili güzel dişillerim. Ki siz zaten dua ve sabır içerisindesiniz. Karmalarınızdan kolaylıkla kurtulabileceğinizi düşünüyorum. Niyetleriniz güzel olsun, kalbiniz her zaman temiz olsun. Eril dişil konuşturma kısacası bu kadardı arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sevgiyle kucaklıyorum, öpüyorum. Allah'a emanet olun. Söylediğim gibi bu bir kolektif açılımdır. Herkese uymak zorunda değil. Uyan kısımları alın, uymayan kısımları da kaynağına iade edin lütfen. Ve arkadaşlar benden bireysel açılım almak isterseniz de D M yoluyla iletişime geçebileceğinizi lütfen unutmayın. Öpüyorum sizi arkadaşlarım. Hoşça kalın.